Geleceğimizin teminatı değerli öğrenciler, bayramınız kutlu olsun. Değerli Erdemliler, Cumhuriyet Bayramınız kutlu olsun. Değerli Erdemliler, bayramınız kutlu olsun. Atatürk'ün Cumhuriyet'e emanet ettiği geleceğimizin teminatı değerli öğrenciler, Cumhuriyet Bayramımız kutlu olsun. Cumhuriyet Bayramımız kutlu olsun. Siz de sağ olun.
Sizin selam Meriçler, selam Kızılırmak, Fırat, Denizler, selam Türk'ün kader coğrafyası, selam Türk'ün ay yıldızlı bayrağı.
Ne güzel bayrak o, ne güzel isim. O güzel rengine hayran, hayran. Onuruna bir değil, bin canım kurban. Sevgimi, aşkımı aldatamam. Dalgalanma şerefine ışıltılı bayrak.
Bir gençlik geçiyor, tarih önünde adımları var. Sen kadınlarla yüzü dumanı katarak. Dimdik evlatları, Atatürk'ün gençliği,
Bir şehidin elinde taşıyan çocuklar. Kalplerimiz mazlumun ayrılmadan yana oynuyor renkleri ruhumuzda ateş, göğsümüzde iman.
Dalgalan göklerde şehit bayrağı, rüzgarlar keskin kırmasın sakın. Şehit kanlarından toprağın bir yabancı gölge görmesin sakın.
Dalgalan göklerde şehit hudut bayrağı, bir keskin bir ışık, bir
Göklerde yücedir Yıldızın, dalgalanmaların sönmesin sızı. Bu kutsal toprağa bir gün ansızın, büyük düşmanlar girmesin sakın.
Hepsi mükemmel yaşamanın milleti. Vatanın gururu, yüce devlet. En büyük askeri Cumhuriyet. Korusun bu gençlik, gelmesin sakın.
Çocuk yürek kucaktır Cumhuriyet. Bütün bahar ocağıdır Cumhuriyet. Cumhuriyet denizler kadar derindir. Cumhuriyet gökyüzü kadar engindir. Çocuk yüzündeki hürlüktür Cumhuriyet. Kuşun kanadındaki özgürlüktür Cumhuriyet. Cumhuriyet çağlar kadar çağdaş haktır. Cumhuriyet özgürce yaşamaktır.
Elinde Cumhuriyet'in altın meşalesi, her bir yeni doğan kurtuluş sevgisi. Akıp gidiyor ırmaklar, ırmaklar şelalesi. Yürü yürü, yolunda engel kalmasın.
Al bayrağın yüksek dalgalansın. Bir elinde kalem, birinde kitap. Seninle yarışanlar düşmüştür milat. Varlığın tanımayanlara tarihi kat. Yürü Ayşe, Fatma, Gül Cemal'im. Yüreklere kazınsın Mustafa Kemal'im.
Çağları sen açtın, sen kapatacaksın. 21. Yüzyıla adımını sen yapacaksın. Diriliğin portalını sen kazacaksın. Yürü altın çağların yürekli genci. Cumhuriyetin bitmeyen için. Barış, dünyada barış en güzel dilek. Kanımızda.
Saygıdeğer Erdemliler, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Cumhuriyetimizin ilanının 98. Yıl dönümünü milletçe büyük bir gurur ve coşku içinde kutladığımız bu anlamlı günde öncelikle tüm halkımızın Cumhuriyet Bayramı'nı kutluyor, sizlere sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Bilindiği gibi Mustafa Kemal Atatürk'ün önderliğinde tüm imkansızlıklara rağmen büyük bir inanç ve kararlılıkla yürütülen Kurtuluş Savaşımız tarihte eşine az rastlanır bir zaferle sonuçlanmıştır. Bu zafer Cumhuriyetle taçlandırılarak tarihimizin en büyük dönüm noktalarından birisi olarak gerçekleştirilmiştir. Cumhuriyet rejimi demokratik, laik ve sosyal hukuk devletini gerçekleştirme inancının temel dayanağı olmuştur. İnsanı ön planda tutan bu anlayışla devletin ve toplumun geleceğinden kendini sorumlu tutma şuuru geliştirilmiş, insanlığın ortak değeri olan medeniyetin gelişimine büyük katkılar sağlanmıştır. Kısaca Cumhuriyet, Türk insanının ufkunu açmış, yaratıcı gücünü ortaya çıkarmış, onu modern dünyanın kavram ve değerleriyle tanıştırmıştır. Devletimiz gelişen ve kalkınan bir dünya devleti olmanın kıvancına erişmiştir. Ülkemizin günümüz dünyasında daha fazla söz sahibi olabilmesi için dünyadaki gelişim ve değişimleri iyi tahlil etmeli. Bizi tek millet, tek devlet, tek vatan yapan yüksek değerlerimize sahip çıkmaya ve bu değerleri yüceltmeye devam etmeliyiz. Milli birlik ve sosyal dayanışma ruhu içinde birbirimize kenetlenerek birlik, beraberlik ve dayanışmamızı sürdürmeliyiz. Üzerinde bulunduğumuz coğrafya, tarihin her döneminde politik, stratejik ve ekonomik cazibe merkezi olmuştur. Yaşadığımız bu zorlu coğrafyada var olabilmenin, büyümenin, güçlü ve mutlu olabilmenin temel koşulu birlik ve beraberlik bilincine sahip olmaktır. Aziz milletimiz gücünü ve bekasını sağlayan enerjisini birlik, beraberlik ve kardeşliğinden almaktadır. Bu güçle ülkemizin ve dünyanın mücadele verdiği Covid-19 salgınıyla da dünyaya örnek bir mücadele yürütüldü. İnşallah bu durumun da bu necip milletle üstesinden geleceğiz. Bu duygu ve düşüncelerle Cumhuriyetimizin 98. kuruluş yıl dönümünü bir kez daha kutluyor. Cumhuriyetimizin kurucusu Büyük Önder Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ü, silah arkadaşlarını, bu toprakları vatan yapan aziz şehitlerimizi ve kahraman gazilerimizi sonsuz minnet, şükran ve rahmetle anıyorum. Cumhuriyetimizin 98. kuruluş yıl dönümü kutlu olsun. Saygılarımla.
Üstümüzden ak bayrağımızın gölgesi, kulaklarımızdan İstiklal Marşımızın ezgisi, yüreklerimizden Mustafa Kemal sevgisi, dünya var oldukça eksik olmasın.
Cumhuriyet şanımdır, şerefimdir.